Alışkanlıklar ki size hükmediyor. Peki bu alışkanlıkların en azından kötü olanlarının sizin üstünüze yarattığı etkiyi kontrol edip tam 5 alışkanlıkla kendi hayatınızı düzenlemek, geliştirmek ve sıkıcılıktan kurtarmak ister misiniz? Size tam 5 tane alışkanlık öğreteceğim. O 5'ini düzenli yaparsanız hayatınız cuk oturacak. Bu video sponsorsuz, içiniz <laughs> rahat olsun. Çünkü size birkaç tane de uygulama göstereceğim. Onlardan herhangi birinden para almadık. O yüzden video <laughs> reklamı açık. Lakin bu uygulamaları da kullanarak kendinize çok basit alışkanlıklar, su içme vesaire gibi de ya da daha kaliteli böyle zinciri kırma mantıkları da oluşturabilirsiniz. Ama bunu videonun ilerisinde anlatacağım. İlk önce gelin size nasıl 5 alışkanlıkla hayatınızı kalıcı değiştirirsiniz, hem de hangi yaşta olursanız olun. Gelin anlatayım. Hoş geldiniz. Bir nolu alışkanlık. 1, 5'in 1'i. Çok önemli. En önemlisi. Daha az yargılamakla ve savaşmakla uğraşacaksınız. Bu ne biliyor musunuz? Şu. Yolda yürürken bir şey gördünüz ve kafayı taktınız. Bu niye böyle? Şu niye şöyle? Ya da birisi bir alışkanlığı var, bir huyu var ki size hiçbir zararı yok. Bu niye böyle? Bu niye şöyle? Bu nasıl değişir? Boş ver, sana ne? Neden? Birincisi vakit kaybediyorsun. Zaten 24 saatin muhtemelen 8'ini uykuda geçiriyorsun. 8'ini kölelikle geçiriyorsun. Kalıyor 8 saat. Bunun bir kısmı uyku, duş. Geriye kalanın da bir saatini insanlara Instagram'da, sosyal medyada veya sokakta kafayı takarak geçiriyorsun. O bir saat senin ömrün için çok değerli. Bütün yaşantının 8'de 1'i o bir saat. Ve emin ol bir saati bununla geçiriyorsun. Bu ne biçim insan? Bu ne biçim kadın? Bu ne biçim erkek? Ya boş ver. Sen önüne bak. Bir nolu alışkanlık bu. İnsanları yargılamaktan, ötekileştirmekten, nefret etmekten vazgeç. Bir işe yaramıyor. Ben de normalde birisi bir işi eskiden çok yaptığım bir şeydi bu. Yolda yanlış yaptığını görünce böyle mi yapılır? Ben bunu daha iyisini yaparım falan. Boş ver. Vakit kaybediyorsun. Geldik iki nolu alışkanlığa. İki nolu alışkanlık mutlaka edinmeniz gereken şey hayatınızı listelerle yönetmek. Ne demek listeler? Listeler şu. Bir şeyleri aklınızda tutmaya gerek yok çünkü vakit kaybıdır. Beyniniz zaten 3 kademeye kadar yazabiliyor. Yani birisi sizden bir şey istedi. Sabah evden çıktınız, süt almayı unutma dediler. Bugün akşam gelirken. Bunu kafaya yazdınız. Unutmayacağım bugün süt almayı. Yolda giderken birisi dedi ki ya akşam bana da uğra, sana bir şey anlatacağım. O da tamam. İş yerinde bir şey istediler. Dördüncüyü alırken beyin üçüncüyü siliyor. Daha doğrusu birinciyi siliyor. Bu yüzden de listeler yapmayı öğrenmeniz lazım. Listeler 3 şekilde yapılır. 1. Post-it listeler. Yani masanızın önündeki listeler. Ben bunun için bir tane masa takvimi kullanıyorum. Haftalık. Bunun notlar bölümü var, oraya yazıyorum. 2.
Bu liste uygulamalarda yapabilirsiniz ki uygulamalarda bunlara to do list deniyor. Yani yapacağınız şeyleri akılda tutma. Bunu da uygulama olarak gösteririm. Üçüncüsü ise yıllık plan listeleri. Aylık. Bunları duvar takvimine dağıtıyorsunuz ve üstünü çiziyorsunuz. Bu yıl bunları yapacağım. Lütfen listelerle yaşamayı bilin. 3. Üretmeyi öğrenin. Yaratıcı olmayı bilmeniz lazım. Buradaki yaratıcı kelimesinin anlamı şu. Elinizdeki bazı malzemelerden yeni bir fikirle bir şeyler üretmek. Yani puzzle yapmak yaratıcı bir fikir değildir. Ha, puzzle yapmayın demiyorum. Yine yapın hobi <laughs> olarak ama diyelim ki kek yaptığınız zaman bu yeni bir şeydir. Elinizde bazı malzemeler var. Kimse size keki hazır vermemiş. Puzzle'daki mantık birileri resmi yapmış, kesmiş, siz tekrar geri yapıyorsunuz. Tamam, biraz psikolojinizi dinlendirir ama sizi bir adım ileriye götürmüyor. Kek en azından başardığınızdan dolayı güzel olur. Belki o kekin tadı kötü olacak. Şaka yapmıyorum, lütfen kadın erkek herkes yemek yapsın. Yemek yapmak Batı kültüründe meditasyon için kullanılıyor. Psikolojik anlamda sizi rahatlatır. O keki kötü yaptığınız zaman bir şey öğreniyorsunuz. Şeyini fazla koydum, biraz sert oldu. Ne bileyim, kabartma tozunu şöyle olacaktı. Şekeri fazla olmuş, az olmuş. Bu insanlarla savaşmaktan daha kolay. Televizyon, sosyal medyanın size sattığı saçma savaşlardan daha kolay. Lütfen ne olur alışkanlık olarak haftada bir iki gün yemek yapın. Ya da bir bitki ekin, bir şey değişsin, gelişsin. Olmayan bir şey yeni bir şekil olarak ortaya çıksın. Bu alışkanlığı öğrenirseniz, neden öğreniyorsunuz biliyor musunuz? Doğuda, Doğu felsefesinde özellikle bu 700'lü 800'lü yıllarda insan eğer üretirse savaşmaz. Yani temel felsefede doğuya baktığın zaman göçebeler tarla vesaire tarım yapmıyordu çünkü sürekli savaşıyorlardı. O mantıkla üretin ki savaşmayı bırakasınız. Boş düşüncelere vaktiniz olmasın. En güzel alışkanlıklardan dördüncüsü, hayatınızı değiştirecek alışkanlıklardan dördüncüsü. Yeni insanlar tanıyın. Lütfen ne olur yeni insanlar tanıyın. Çünkü sizin hayatınızı keyifli hale getiren şey, kabul edin ki yeni bir aşkta da yeni bir arkadaşlıkta da onu tanımak. Herhangi bir insanı tanımak dünyadaki en eğlenceli şeydir. Bu yüzden seyahatler inanılmaz keyiflidir. Çünkü hem yeni bir yer tanıyorsun hem yeni bir insan tanıyorsun. Üstelik o yeni bir yer orada kalırken sen o yeni bir insanla, anılarla geri dönüyorsun. Bu yüzden Sen 2.0 diye bir uygulama yaptık ve sizlere sunduk ki ücretsiz, reklamsız bir uygulama, buluşun. Lütfen, evet pandemi döneminde belki yüz yüze buluşmak zor ama internet üzerinden bir şekilde sohbet ederek lütfen yeni insan, bu haftada bir insan, ayda 3 insan diye otursun. Hep aynı 3-5 insanla yaşamayın çünkü o sizi sığlaştırır. Ve sonuncusu, 5 nolu alışkanlığınız. Eskilerden kurtulun.
Ne demek eskilerden kurtulun? Eski kıyafetlerinizden, eski hiç atmadığınız kolilerde sakladığınız şeylerden yer açın. Birincisi onlar ihtiyacı olan birine ulaşsın. Satmakla uğraşmayın mümkünse. Maddi durumunuz iyiyse, çok kötü değilse birilerine hediye edin. Belediyelerin kutuları var, ona atın. Eskileri atın ki hayatınızda bir parça yer açılsın. Hiç burada havalı bir şekilde minimalizm videosuymuş gibi davranmayacağım. Onun için ayrı bir video yapılır gerekirse. Ama lütfen ne olur eskilerden kurtulun. Eski düşüncelerden, eski insanlardan, dostlarınızdan demiyorum. Ama sürekli kavgalı olduğunuz, sizi sıkan eski insanlardan artık kurtulun. Ya barışın ya hayatınızdan atın gitsin. Kesin atın gitsinler. Eskilerden kurtulmayı felsefe haline getirin. Eski bekleyen, hiç yapmayacağınız erteleme hastalığı üzerine video var zaten. Sürekli ertelediğiniz işlerden ya vazgeçin, dürüstçe deyin ki ben artık bunu yapamayacağım. Ya da lütfen yapın gitsin. İşte bu yüzden duvarda bir takvim üstünde listenizin olması lazım. Listenin üstünü çizdikçe kurtulacaksınız. Umuyorum ki bu alışkanlıkları edinirsiniz. Şimdi gelin size alışkanlıkları edinmede ve de liste oluşturmada faydalı birkaç tane uygulama göstereyim. Evet, sizinle birlikte hemen uygulamalara göz atacağız. Çünkü bu uygulamalar da gününüzü kurtaracaktır. Liste yaparken kullanacağınız ki benim de kullandığım Google Keep. Google Keep bu şekilde ekrana küçük ve renkli, hatta görüntülü videolu notlar almanızı sağlıyor. En güzel tarafı hem Android'de hem Apple'da var. Dolayısıyla bilgisayardan yazdığınız şeyleri Apple Store'dan ya da Android Market'ten, Google Play'den indirdiklerinizle eşleştirebiliyorsunuz. Rakibi ama benim sevmediğim Evernote var. Ücretsiz versiyonu işinizi görür. Evernote da güzel not alır. Hem PC'den alabiliyorsunuz hem Android hem iOS'tan. Bunlar not alma uygulamaları. En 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 sevdiklerimden bir tanesi Microsoft OneNote. Onu tüm hayatınızı yönetmek için kullanabilirsiniz. Çünkü sekmeler ve listeler halinde hayatımı planlamada, bütün çekim videolarını planlamada tamamen OneNote'u kullanıyorum. OneNote'u ücretsiz de kullanabiliyorsunuz. Araştırırsanız görürsünüz. Bir başka uygulama Asana. Asana aslında listeleme anlamında to do list dediğimiz yapılacaklar listesini yapanlardan bir tanesi ama belli bir yerden sonra ücretli hale geliyor. Asana'yı ekip çalışmalarında kullanıyorlar genelde. Yani bir evin bütün bireyleri ya da bir şirketteki herkes beraber ortak not tutmak için. Yine bireysel bir şeyleri unutmayayım, hatırlayayım diye Remember the Milk'i kullanabilirsiniz. Ratingi çok yüksektir ve ücretsizdir. Gerçekten de böyle aklınızda kalacak, aa şunu almayı unutmayın, bunu yapmayayım, bunu yapmayayım, hepsini tık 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 işaretleyip günlere göre bölebiliyorsunuz. Android'de de Apple Store'da da var. AnyDo. AnyDo PC üzerinden de ulaşabildiğiniz bir uygulama. AnyDo'yu ben seviyorum. Tek sorunu AnyDo'da bazı cihazlarda bazen yavaşlayabiliyor ama AnyDo'yu ben tavsiye ederim. Eğer Google Keep'i kullanmasaydım AnyDo'yu kullanırdım. Biraz farklılar ama olsun.
Herkesin bayıldığı, benim sevmediğim bir Microsoft To Do var. Çok fazla formalitesi var ama Microsoft To Do'ya da lütfen göz atın. Uygulaması özellikle çok çok başarılı. Tik Tik Windows. Windows için yapılmış. Aslında böyle işte az önceki Microsoft'un To Do'su yerine bunu kullanabilirsiniz. Bilgisayarda çalışanlar için çok önemli. Veya tabletlerde. Zaten tablet için çok iyi optimize edilmiştir. Windows 10'la harika çalışır. TickTick'in uygulama versiyonları da var farkındaysanız. Ve alışkanlıklar. Habitica, bilgisayar üzerinden ulaşabileceğiniz, alışkanlıklarınızı bir oyun haline getirebileceğiniz çok ilginç bir dünya. Uygulamasında asıl göreceksiniz. Yine yazıyorsunuz işte şunu unutma, su içmeyi unutma falan. Ama yaptığın her uygulama bir oyun dünyasındaki gibi ödüller kazandırıyor. Ve belki de bu video içerisindeki en ilginç uygulamalardan birisidir. Lütfen bir deneyin. Buna bir şans verin. Bir yandan oyun oynayacaksınız, bir yandan su içmeyi bile unutmayacaksınız. Alışkanlık kazanmak için bir diğerisi Productive Habit Tracker. Burada zinciri kırma hikayesi var. Stick to your habits, yani alışkanlıklarınıza bağlanın. Lakin burada şöyle bir olay var. Dark tema seviyorsanız güzel. Aydınlık temasını görmedim ya da güzel değildir belki ama ben dark tema seviyorum. O yüzden kullandım. Stick. Yurt dışında inanılmaz popüler. Türkiye'de herhalde çok kullanılmıyor. Şu üstte sürekli bir şey gelip gidiyor. O yüzden <laughs> ekran oynuyor, kusura bakmayın. Ama bunu da kullanabilirsiniz. Bu dünyada çok popüler şu anda. Android Market'te de uygulamanın kendisi var. Ve Streaks. Streaks inanılmaz popüler. Zaten farkındaysanız 14.000 indirilmiş ve 4.8 uygulaması puanı. Streaks'te birçok alışkanlığı size bunu takip et, bunu yap, havuç almayı, sağlıklı beslenmeyi bilmem neyi unutma, köpeği gezdirmeyi unutma. Bunları düzenli olarak hem uyarıyor hem de döküman olarak size analitiğini döküyor, analizlerini. Habit List var. Bunu seven çok küçük bir kitle var ama ekranı çok basit. Minimalizmi sevenler için kesinlikle öneririm. Zinciri kırmayı sevenler için de yine böyle zincirler halinde bir uygulama var. Android, Google Play'de var. Rahat kullanabileceğiniz bir app'tir. Yalnız İngilizce, baştan söyleyeyim. Sonuncusu ise Done Simple Habit Tracker. Arayüzü daha basittir, daha keyiflidir. Aynı şekilde her bir iş için, işte köpeği gezdirmek için, su içmek için, ders çalışmak için tek başına takip edebilirsiniz. Son bir bonusum olacak. Focus To Do. Bu Apple Store'da da var, Google Play'de de. Bunu ayrıca inceleyeceğim, Pomodoro uygulamaları, ama 25 dakikalık, 5 dakikalık böyle seanslar yapmak için, ders çalışmak için, fikir fırtınası için 89.000 beğenisi olan 4.5 puanlık harika bir app. Kesinlikle öneririm ve Türkçe. En güzel tarafı o. İşte gördüğünüz bu uygulamalarla en azından hayatınıza bir kalite getirebilirsiniz. Özellikle ücretsiz olanları seçmeye çalıştım. İçlerinde bazıları uyanıklık yapıp bir süre sonra para isteyebiliyor. Ama lütfen dikkat edin ki ücretsiz alternatif her zaman var. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda alışkanlığınız olayım. Görüşmek üzere. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olursanız da çok sevinirim.